Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem BSN'in True Mass kilo aldırıcısını inceleyeceğiz, hem de şu ana kadar kullandığım bütün kilo aldırıcılar arasında hani şu iyidir, bu iyidir, şu kötüdür, bu kötüdür, şu suda çözülüyor, bu suda çözülmüyor, şunu suda tüketebilirsiniz, bunu tüketemezsiniz gibi genel bir yorum yapacağım. Fakat bazı supplementlerimi çöpe attığım için onları bulamadım. Şu an elimde 3 tane kutu var. Onları size şimdi gösterip hem BSN'i anlatacağım hem de diğerlerinin arasındaki farkları söyleyeceğim. Hemen başlayalım. Şu an elimde olan kilo aldırıcı kutuları bunlar arkadaşlar. Bunun yanında en son Dymatize tükettim fakat onun kutusunu bulamadım. Onun dışında da ne tüketmiştim? Nutrade'in yine Gainer'ını kullanmıştım ama onun kutusunu da bulamadım. Tabi bunlar 2-3 ay önce kullanıldığı için şu an kutusu bende yok. En son kullandıklarım bunlar. İsterseniz hemen True Mass ile başlayalım. Bunu ben çünkü daha yeni aldım. Alalım True Mass'ımızı şöyle. Ben bu ürünü geçen sene kullanmıştım arkadaşlar. O yüzden ürünün etkisini bildiğim için bu sene 2 tane aldım. Neden 2 tane aldım? Çünkü yılbaşı kampanyası vardı. Yaklaşık piyasada bunun değeri 189-190 lira gibi bir şey. Fakat ben 122 liraya almıştım. Tabi internetten araştırırsanız hangi siteden aldığımı görebilirsiniz. Şimdi reklam yapmamın anlamı yok. Ben bunun çikolatalısını aldım arkadaşlar. 2.64 kilogram kadar denk geliyor bunun kilosu. İsterseniz hemen enerji ve besin öğelerini anlatmakla başlayayım. Fakat size şunu söyleyebilirim. Diğer aldığım kilo aldırıcılar arasındaki pek bir fark yok ve çözülmesi gayet iyi bir kilo aldırıcı. Ben bu yüzden bundan 2 kutu kadar aldım arkadaşlar. Şimdi hemen enerji değerlerini size gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar enerji ve besin öğelerini anlatmakla başlayalım. Porsiyon miktarı 165 gram. Yani 165 gram 3 ölçeğe tekabül ediyor. Siz bu ürünü aldığınız zaman yaklaşık 3 ölçek alacaksınız gün içerisinde. Tabi isterseniz siz bunu idmandan sonra 2 ölçek, yatmadan önce 1 ölçek şeklinde alabilirsiniz. Sabah kahvaltıdan sonra 2 ölçek, idmandan sonra 1 ölçek şeklinde alabilirsiniz. Bunların hepsini sizin kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Ama toplamda gün içerisinde alacağınız ölçek sayısı 3'tür. Porsiyon adedi de 16 yazıyor. Bu 16 porsiyonluk bir ürün. Yani 16 porsiyon sonra bu kutu bitmiş olacak. Hemen besin değerlerine bakalım. 165 gram için olana bakacağız biz. Yani bir porsiyonda 701 kalori var. Gayet iyi arkadaşlar. 18.5 yağ var. Yağsı biraz yüksek, onu söyleyebilirim. 4 gram kadar karbonhidratı var. Karbonhidrat değeri de gerçekten güzel. 15 gram kadar şekeri var. Normalde diğer gainerlarda şeker oranı belirtilmiyor. Özellikle Hardline'ın şeker oranı belirtilmiyor arkadaşlar. Bunda Bsn firması gayet dürüstçe şeker oranını yazmış. Ve şeker oranı da sanıyorum ki diğer ürünlerle aşağı yukarı aynıdır. Hatta düşük bile olabilir. Protein oranına bakalım hemen. Protein oranı da 46 gram. Gayet mantıklı bir protein oranı yapmışlar. Çok da iyi. Lif değerlerine bakıyoruz. Şimdi lif değeri 5.9 gram. Fena değil yani lif değeri de. Tuzu da var, sodyumu da var. Tabii bunlar diğer değerlere göre düşük olabilir. Ben bu üründen memnunum arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunlara iki tane kutu aldım. Geçen sene de kullanmıştım ben bu ürünü. O yüzden şu an gönül rahatlığıyla kullanabileceğim bir tane ürün bu. Bu ürün ister suda ister suda hiç fark etmiyor. Harika bir şekilde çözülüyor. Özellikle şuradaki markalarla karşılaştıracağım şimdi.
Özellikle şu CTM Muscle'ın ürünü arkadaşlar. Bunun incelemesini size daha önceden yapmıştım. Fakat bunu kullandıkça şunu fark ettim ki çözülme olayı gerçekten çok kötü. Suda bir nebze çözülebiliyor fakat sütte hiç çözülmüyor arkadaşlar. Yani kilo aldırıcıyı sütle kullanıyorsanız sütü ısıtmak zorundasınız. Ne bileyim milyon tane işlem yapmak zorundasınız. Blender'dan geçirmek zorundasınız. Keza daha öncesinden aldığım Dymatize de öyle. Şuraya bir yere bir videosunu koyabilirim. Belki de fotoğrafını koyabilirim ben size. Dymatize de aynı şekilde çok sıkıntı yarattı bana. Sürekli blender'dan geçirmek zorunda kalıyordum. Fakat şu elimde görmüş olduğunuz Bsn hiçbir şekilde böyle bir sıkıntı yaratmıyor. Diğer kilo aldırıcı ürünlere göre benzer ve tadı da gerçekten harika. Dediğim gibi bu video size BSN'in True Mass Gainer inceledim arkadaşlar. Ve bundan 2 ölçek kadar alacağım. Sabah kahvaltıdan sonra 2, akşam yatmadan önce 2 ölçek kullanıyorum ben bunu. Hemen ben bundan bir alıp içeyim, size tekrar bir yorumlamaya geri döneceğim. Size hemen ölçeğini göstereyim arkadaşlar. Ölçeği bu şekilde. Ben sabah kahvaltıdan sonra 2 ölçek alıyorum. Akşam yatmadan önce 2 ölçek alıyorum. Bu şekilde ilk ölçeği attım. Şöyle ikinci ölçeğimi de aldım. Sabah kahvaltıdan sonraki supplementim bu olacak. Şöyle gördüğünüz gibi BSN'in shaker'ını almıştım ben bu. Geçen sene yani 2016'nın spor ve aktif yaşam fuarına katılan arkadaşlar varsa orada Bsn bunları ücretsiz olarak dağıtmıştı. Ben de oradan almıştım. Küçük bir shaker fakat gayet iş görüyor bu. Şimdi ben bunu içeyim. Kahvaltıdan sonra bu sefer bunu suyla karıştırıyorum arkadaşlar. Çünkü bu aralar çok süt tükettiğimi fark ettim ve süt beni gerçekten yoruyor. Kendimi daha yorgun hissediyorum ben süt içtiğim zaman. Artık kilo aldırıcı ürünlerimi genelde suyla beraber tüketeceğim. Suyla beraber tat karşılaştırması yapacak olursak BSN'in tadı zaten gerçekten güzel. Bunun tat konusunda da sıkıntısı yok. Çözülme konusunda da sıkıntısı yok. Fakat Dymatize'ın ister su olsun ister süt olsun çözülme konusunda çok büyük sıkıntılar içeriyor. Fakat etki konusunda hangisi daha çok etkili diye soracak olursanız her zaman bütün kullandığım kilo aldırıcılar arasında Dymatize'ın etkisi en fazla oldu bana. Ondan sonra BSN'in etkisi çok fazla oldu ve sonra Hardline geliyor arkadaşlar. Hardline'ın etkisi de gerçekten çok güzeldi fakat sanki Hardline'ı kullanınca ürün çok çabuk bitmiş gibime geldi benim. Belki ölçeğinin büyük olmasından kaynaklı da olabilir. Çünkü gün içerisinde yaklaşık 8 ölçek kadar kullanıyordum ben. Ama Bsn de aynı şekilde bitiyor. Yani bütün kilo aldırıcıların aşağı yukarı porsiyon sayısı 16 ile 25 arasında oluyor. Tabi bu da size yaklaşık bir ay boyunca yetiyor. Hani düzenli olarak kullanırsanız bu kilo aldırıcılar sizi bir ay boyunca götürebiliyor. Şimdi ben Dymatize'dan sonra dediğim gibi Bsn True Mass'ı aldım. Kahvaltıdan sonra da 2 ölçek koydum. Şimdi bunu içeceğim.
Akşam da 4-5 gibi idmana gidiyorum arkadaşlar. İdmana kadar da sabah kahvaltımı yapıyorum. Sabah kahvaltıdan sonra ara öğünümü yiyorum. Ara öğünümden sonra öğlen yemeğimi yiyorum. Öğlen yemeğinden sonra idmana gidiyorum. Ve idmandan hemen sonra gelince tekrar karbonhidrat ve protein ağırlıklı bir besin tüketiyorum. Tabi buradaki görmüş olduğunuz bütün besinler supplementtir. Yani siz düzenli bir şekilde beslenmezseniz burada gördüğünüz bütün ürünlere boş yere para harcamış olursunuz. Bunu şimdiden söylemek istiyorum. Yani paranızı çöpe atmayın. Gidin kendi yemeğinizi kendiniz yapın. Gramajlarınızı özellikle ölçün ve bu şekilde beslenin. Yoksa dediğim gibi paranızı boşaltmış olursunuz. Şimdi biraz da karıştıralım. Tadı Burger'daki çikolatalı milkshake'lere benziyor. Çok harika bir tadı var. Suyla yapmama rağmen tadından pek bir şey kaybetmemiş. Herhalde ben bu ürünü sadece suyla beraber tüketeceğim. Sütü kullanmama gerek yok. Herhalde vücudumdaki laktaz enziminin azlığından dolayı mı, doğru çalışmadığından dolayı mı bilmiyorum ama süt zaten beni çok yoruyor. Özellikle bunu geçen ay çok fark ettim. Dymatize'in kutusunu sürekli yarım yağlı sabah ve akşam olarak tükettim arkadaşlar. Ve gerçekten kendimi çok yorgun hissediyordum. O yüzden bıraktığım zaman şöyle biraz açıldım. Zaten bir hafta kadar ara verdim. Hiçbir ürünü kullanmadım. Şimdi BSN'i suyla beraber kullanmaya başlayınca yine pek bir fark olduğunu düşünmüyorum. O yüzden sütü kestim, artık gainer'larla su kullanıyorum ben. Bu arada yorum kısmına belirtirseniz çok sevinirim. Sizin en efektif şekilde verim aldığınız kilo aldırıcı markası nelerdi? Dediğim gibi bunu da yorum kısmına yazarsanız en azından video izleyecek arkadaşlar bunun hakkında bilgilendirilmiş olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar sıralamamı yapıyorum. Etki konusunda en fazla etki aldığım kilo aldırıcı Dymatize'dır. Fakat hem çözünme hem etki hem de pratiklik açısından Bsn ürününden herhalde şaşmayacağım gibime geliyor bu aralar. Kaliteli bir ürün arkadaşlar. Ama tabii CTN Muscle'ın şu ürününü mesela bir daha alacağımı düşünmüyorum. Bu da ek bilgi olarak size belirtmiş olayım. Şimdiden görüşmek üzere. Eğer böyle kilo aldırıcı serilerin devamını gelmesini istiyorsanız BSN'i bırakıp diğer kilo aldırıcıları da incelemeye devam edeceğim. Hepinize şimdiden görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.